Aşağıda bir sinemada bir filmin gün içindeki 4 farklı gösteriminde satılan tam ve indirimli bilet sayıları verilmiştir. Bu sinema salonunda indirimli biletin ücreti tam biletin ücretinin 5'te 4'üne eşitmiş. Evet, ben burada değer veriyorum o zaman. Tam bilete 5 lira derken indirimli bilete 4 lira diyeceğim. Buna 5 lira, buna 4 lira. Oransal şeyler aradığım için arkadaşlar 5'e 4 diyebilirim. İşte 10'a 8 diyebilirim. Çünkü ben zaten burada neyi hesaplayacağım? İşte 360 derece. Şurada bilet toplamı nedir? 9 liraya denk geliyorsa işte 5 lirası kaç dereceye denk gelir gibi hesap yapacağımdan, hani oransal bir hesap olduğundan buraya 5'in herhangi bir katını, buraya da 4'ün herhangi bir katını verebilirim. İşlemleri bu şekilde yapabilirim. Ben küçük sayıları vermeyi tercih ediyorum. Şimdi bakıyorum. Bu 5 lira dedik. Bu da 4 lira dedik. 5 lira 50 kişiye satılmış. Ne yapacak? 250 lira para yapar. Yine 4 liradan yine 50 kişiye satılmış. 200 lira para yapar. Toplamları 450 lira. Bakın 11.30'da 450 liralık bilet satılmış. Şimdi 15'teki gösterime bakıyorum. 5 liralık biletten 44 tane satılmış. Ne yapar bu? 220. 5 ile 44'ü çarparsak 220 ediyor. Şurada bakıyorum. 4 liralık biletten kaç tane satılmış? 20 tane. 4 kere 2 8 80. 220 80 daha 300 eder. Saat 15'te 300 liralık bilet satılmış. Şimdi bu yine 5 lira, bu 4 lira. 5 kere 74 ne yapar? 5 kere 7 35 350 370 yapar. Şu 4 ile 20'yi çarpıyorum, yine 80 lira yapar. Burası 450 yaptı yine. 450. Burada bakıyorum saat 21'deki gösterimde bu 5 lira, bu 4 lira. 5 kere 8 40, 400 lira buradan satıldı. 4 kere 50 200, 200 lira da buradan satıldı. 600 lira. Şimdi oransal olarak aşağıda şıklara bakacağım arkadaşlar. Şöyle şunu bir aşağı çekeyim de rahat rahat işlem yapalım. Şöyle şıkları görerek. Önce şurada bir bakıyorum bakın. Yorum yapacağım öncelikle. Yorumda şöyle. Bakın saat 11.30'daki gösterimle 18.30'daki gösterim 450 450. Yani ben grafikte 18.30 ile 11.30'u eşit görmem lazım. Şu dereceleri eşit görmem lazım. Bakın bunlar eşit değil. Bunlar da eşit değil. Diğerlerine bakıyorum. Şurada bakıyorum 11.30 ile 18.30 yine eşit değil. Şurada bakın 11.30 da 90 derece, 18.30 da 90 derece. O yüzden cevabım ne oluyor arkadaşlar? Diyarbakır oluyor. Diğerlerine bakmama gerek kalmadı. Eşit olanlar. Burada çıkmasaydı diğerlerini de inceleyecektim. Kaldı ki yine yorum yapalım. Bakın 21'de en büyük derece 21'de olmalı. Çünkü 600 lira satılmış. Bakıyorum en büyük şu açı derecesi 120. En büyük değeri buraya vermek zorundayım, 21'e. Yani yine buradan da çıkıyor. Bu şekilde arkadaşlar.
A, B, C'de birer doğal sayı olmak üzere A kök B eşittir A kare B kök içinde A kare B ve A kök B çarpı C kök D A çarpı C. Evet, yani ne demiş? Dışarıdaki dışarıdaki ile içerideki içerideki ile çarpılır ve bu şekilde ifade edilir. Evet, A içeriye girerken karesi alınır ve içeridekiyle çarpılır. Bu şekilde aşağıda bir iş yerindeki çalışanlara verilen dikdörtgen şeklindeki personel giriş kartının görseli verilmiştir. Kenar uzunlukları santimetre cinsinden birer doğal sayı olan bu kart üzerinde resim yapıştırılan kare şeklindeki bölgenin alanı kartın alanının %40'ına eşittir. Resim yapıştırılan karenin bir kenarının uzunluğu 2 kök 5 santim olduğuna göre kartın çevresi kaç santimetredir? Bakın bunun bir kenarı 2 kök 5'miş. O zaman alanı ne olur alanı? 2 kere 2 4. Kök 5 çarpı kök 5 5 eder. Bak bu 4. Kök 5 çarpı kök 5 5 eder. İkisini çarp 20 eder. Bakın bunun alanı neymiş şu karenin alanı? 20'ymiş. O zaman bir kenarı hani 2 kök 5'ti ya. Bir kenarı aslında kök 20'ymiş. Hani bu kök 20'yi şu şekilde de bulabilirdim. 2'yi içeriye 4 olarak alırım. Karesi 4 eder. İçeride 4 kere 5 20 olur. Yine kök 20 olur. Bakın bir kenarım kök 20. Şu uzunluk bakın. Şu uzunluk. Şu uzunluk kök 20'ymiş. O zaman ne yapalım? Kök 20'yi yakın değer olarak nereye yakın onu bulalım öncelikle. Kök 20 16 ile 25 arasındadır. Evet, şöyle bir bakalım. Hani bunun kökü nedir? 4. 20 neye yakındır arkadaşlar? 4'e daha yakındır. Hani 4 virgül bir şey gibi bir şey çıkacak. Hani 4 virgül bir şeyler. Peki şu uzunlukları da eklediğim zaman ne olacaktır? Şu uzunlukları da 4 virgül bir şey, şu uzunlukları da eklersem 5, 6, 7 herhangi bir şey olacaktır. Ama bana burada bakın bir ayrıntı vermiş. %40. Şimdi bu alan 20 idi. Bu alan bütün alanın %40'ına eşitmiş. Şöyle bir temiz görelim etrafımızı. Şurası 20 idi. Bu 20 aslında bütün alanın %40'lık bir kısmıymış. Yani ben bir sayının %40'ını aldığımda ne oluyormuş? Bu sayı 20'ye eşit oluyormuş. Şimdi ben bu sayıyı bulacağım. Bu sayı nedir? Bu x sayısı bütün alandır. 0'ı aldım. 4 ile 20'yi sadeleştirirsem burada 5 kalır. 10 çarpı 5 50 eder. X eşittir 50. Bütün bu alan 50'ymiş. Bana şeyi söylemişti. Bu dikdörtgenin kenarları neymiş? Birer tam sayıdır. Şu dikdörtgenin kenarları birer tam sayı. O zaman ne olacak? 50'nin çarpanları içerisinde ne olacak? İşte 1 çarpı 50 olacak. 5 çarpı 10 olacak. İşte 2 çarpı 20 olacak. Pardon 25, pardon, çok özür. Evet, öğretmen bile hata yapıyor değil mi arkadaşlar? Siz ne yapacaksınız? <laughs> 5 çarpı 10, 2 çarpı 25. 3 yok, 4 yok, 5, 6, 10, 10 zaten var. Tamam. Bu şekilde 2 çarpı 25. Şimdi bakın. Ben az önce bu kenarı ne bulmuştum? 4'e yakın bir şey. 4 gibi bir şey. Şuraları da eklediğimde 4'ü geçmesi gerekiyor. 4'ü geçecekse 1 olamaz kısa kenar. 2 olamaz. 4'ü biraz geçtiği zaman 5 olabilir. Bakın. O zaman burası 5 olacak. Diğer kenar ne olacak? 10 olacak.
Bakıyoruz şimdi. Burası 5, burası 10, burası da 10, burası da 5. Ne oldu? 10, 20, 25, 30. Bana zaten çevreyi sormuştu. Çevre 30 yaptı. Cevabım Bedirne oldu arkadaşlar. Bu kadar basit. Aşağıdaki robot sistemine yüklenen yazılımdan aldığı talimata göre birim kareleri oluşturan çizgiler üzerinde hareket etmektedir. Tamam, bakalım ne yapacağız. Sisteme tam kare olmayan bir kareköklü sayı girildiğinde yazılımın robota verdiği talimat birim cinsinden kareköklü sayının en yakın olduğu doğal sayı değeri kadar, kareköklü sayı bu doğal sayıdan büyük ise sağa doğru, küçük ise yukarı doğru hareket etmesi şeklindedir. Şimdi bu cümleyi iyi anlamazsak bu soruyu çözemeyiz. Ben direkt yani çözerken size anlatacağım ne anladığımı. Ondan sonra zaten ne olacak? <laughs> Anlamış olacaksınız tabii ki. Evet. Buna göre yazılıma aşağıdaki kareköklü sayılardan hangilerinin girilmesi durumunda robot başlangıç noktasından bitiş noktasına ulaşır? Hadi bakalım. Şimdi kök 15 neyle ne arasındaydı arkadaşlar? Kök 15. Kök 9 ile kök 16 arasındaydı. Şimdi bakıyorum kök 16'ya çok yakın değil mi? Yani kök 16'ya yakın olduğu için ne alacağız bunu? 4 olarak alacağız. Şimdi 4 birim gidecek. Ama bak dikkat edin. Baz aldığım sayıdan daha küçük. Daha küçük ise ne diyordu? Küçük ise yukarıya doğru. Anladınız mı? Bakın baz aldığım sayıdan daha küçük olduğu için yukarı doğru. Kaç birim? 4 birim. 1, 2, 3, 4 birim. 15 kök 15 varsa ben yokum diyor. Kök 15'i eliyorum o yüzden. Şimdi 17 ve burayı deneyeceğim. Kök 17. Bunları siliyorum o yüzden. Burada benim işime yaramadı. Kök 17 ne ile ne arasındadır? Kök 16, kök 17 ve kök 25 arasındadır. Şimdi kök 17, kök 16 ile kök 25 arasındadır. Şimdi bakıyorum 16'ya yakın. Yani 4 olarak alacağım. 4 birim. Sağa mı gidecek, sola mı? Bakın baz aldığım sayı burada hani en yakın olduğu sayıdan daha büyük bir sayı olduğu için ne diyordu bakın? Büyük ise sağa doğru gidecektir. Kaç adım gidecek? 4 adım gidecek. O zaman 4 adım sağa doğru gidiyorum. 1, 2, 3, 4. Şimdi neyi deneyeceğim? Kök 10'u deneyeceğim. Kök 10 neyle ne arasındadır? Kök 9, kök 10, kök 16. Dikkat edin kök 10 9'a yakın. Dolayısıyla 3 alacağım. Peki kök 10, dikkat edin. Kök 10 bu sayıdan daha büyük. Daha büyük ise sağa doğru gidecekti. Sağa doğru gidecek bir yerim yok. O yüzden kök 10'u da alamıyorum. Cevabım Denizli olur ama ben kök 8'i de size göstermek istiyorum. Kök 8, kök 4 ile kök 9 arasındadır. Dikkat edin. Burada 9'a yakın olduğu için 3 basamak gideceğim. Peki nereye doğru gideceğim? Dikkat edin. Baz aldığım sayıdan daha küçük olduğunda nereye doğru gidiyordum? Daha küçük olduğunda yukarı doğru hareket ediyordum. O yüzden 3 adım yukarı gideceğim. 1, 2, 3. Bakın bitiş noktasına geldim. Dilim sürçtü ya. <laughs> Evet, cevabım Edirne değil Dadana.
Evet, soruyu dikkatlice okuyacağız. Aşağıda verilen iç içe girmiş yeşil ve turuncu çarklardan oluşan sistem ile bir oyun oynanıyor. Oyuncunun bu sistemi döndürdükten sonra kazandığı puan, çarklar durduğunda kırmızı üçgenin ucunun gösterdiği yeşil bölgedeki sayının karekökünden büyük en küçük doğal sayı. Nasıl bir tekerleme yapmış ya, değil mi? Hadi bakalım, bakın. Kırmızı üçgenin gösterdiği yeşil alandaki sayının en yakın olduğu doğal sayıyı arkadaşlar ya altında ya üstünde, değil mi? Hani bir alt sınır koyuyorduk, bir de üst sınır koyuyorduk. Bize ne diyor? Evet, üçgenin ucunun gösterdiği sayının karekökünden büyük en küçük. Yani burada biz sağ taraftaki sayıyı alacağız. Bunun kökünü hani aralıkta bulacağız. Aralıktaki sağ sınırı alacağız. Şu diğeri için ne diyor? Mavi üçgenin ucunun gösterdiği turuncu bölgedeki sayının karekökünden küçük en büyük. Şimdi burada da bir alt sınır bir üst sınır var. Alt sınırı alacaksınız diyor. Bu kadar yani, aslında çok zor bir soru değil. Virgüllerle de uğraşmayacağım. Sadece aralıkları bulup şuradaki sayının ve şuradaki sayının köklerini birbiriyle çarpacağım. Bu kadar. 157 ne ile ne arasındadır? Şimdi bir hesap yapalım. 12 çarpı 12 144. 13 çarpı 13 169. Bakın arada kaldı değil mi? 12 ile 13 arasında. Yani 13 çarpı. Şimdi 50 ne ile ne arasındadır? 49 ile 64 arasındadır. Alt sınırın kökünü alıyor. 7. 7 kere 3 21. Elde var 2. 7 kere 1 7. 2 de elde 9. Cevabım Bedir ne oluyor arkadaşlar? Bakın tekerleme gibi sormuş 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 ama ne yaptık? Biz tek hamlede çözdük soruyu. Öncelikle bir tanımlamamıza bakalım. A kök B olarak ifade edilen sayı ne oluyordu? A'nın karesini alırsın, içeri atarsın, içerideki sayıyla çarparsın ve kök içinde bu şekilde ifade edersin. A kök B ile C kök B nedir bakın. Kök B, kök B ortak olduğu için A ile C'yi toplayabilirim. Hani şu şekilde düşünebiliriz. Sayıları sallıyorum şu an. 3 tane kök B, 2 tane kök B daha 5 tane kök B eder gibi. Bu şekilde çıkarmada da hani 3 tane kök B'den 2 tane kök B çıkarsa 1 tane kök B kalır gibi ifadeler söyleyebiliriz. Çarpma durumunda da içler içle çarpılır, dıştakiler de dıştakilerle. Mesela burada A ile C'yi çarparsınız, içte de B ile D'yi çarparsınız ve bu şekilde ifade edersiniz. Türk bayrağının boyu genişliğinin 1,5 katıdır. Yani şöyle düşünelim. Şurası şuranın 1,5 katıymış. Yani burası 1 ise burası 1,5 olur. 2 ile çarpalım her ikisini. Burayı 2 ile çarparsam 2 olur. Burayı 2 ile çarparsam 3 olur. Hani 1,5'un 2 katı 3'tür. Yani ben şuralara değer vereceğim. Buraya 2x diyorum. Buraya da 3x diyorum. Gördüğünüz gibi 1,5 katıdır cümlesine uygun bir ifade yazdım burada ben. Şimdi 10 Kasım Atatürk'ü anma programında yarıya indirilmiş bir bayrak gösterilmiş. Bayrağın hem direğin üst kısmına hem de zemine olan uzaklığı kök 32'ymiş. Evet, burası kök 32'ymiş arkadaşlar. Kök 32'yi nasıl yazarım? 16 çarpı 2'den Bu 4 diye çıkar. 4 kök 2. Burası da 4 kök 2. Peki 200. 100 çarpı 2'dir biliyorsunuz. 100 dışarıya 10 diye çıkar. Komple bütün gönder. Bütün gönder neymiş? 10 kök 2'ymiş arkadaşlar. Bayrağın hem direğin üst kısmına hem de zemine olan uzaklığı kök 32 dedik. Bayrak direğinin boyu kök 200 metre olduğuna göre bayrağın bir yüzünün alanı. Şimdi bizden neyi istiyor? Bayrağın bir yüzünün alanını istiyor. Buraya 2x, buraya 3x demiştik. Şimdi bakın. Bütün gönderim boyundan şu ikisini çıkarırsam şu uzunluk kalır bana arkadaşlar. Şunun rengini değiştireyim. Şu uzunluk kalır. O zaman çıkarıyorum bakın. Bütün gönderin uzunluğu 10 kök 2. Eksi. Bakın burada 4 tane kök 2 var. Burada da 4 tane kök 2 var. 8 tane kök 2. 10 tane kök 2'den 8 tane kök 2 çıkarırsam 2 tane kök 2 kalır elimde. 2 tane kök 2. Böyle tekerleme gibi oldu değil mi? <laughs> 2 tane kök 2. Neresidir? Şurası bakın 2 tane kök 2'ye eşitmiş. Bakın 2x eşitmiş. Şu uzunluk 2x demiştim ben. 2x eşitmiş 2 kök 2. 2'ler sadeleşir. X eşitmiş kök 2. O zaman şu uzunluk neye eşitmiş? Şu uzunluk. X yerine kök 2 yazdığımda 2 kök 2. Şunun yerine kök 2 yazdığımda 3 kök 2. Benden neyi istiyor? Bayrağın alanını istiyor. Bayrağın alanı 2 kök 2 ile 3 kök 2'nin çarpımıdır. 2 kök 2 çarpı 3 kök 2. Bakın 2 ile 3'ü çarparım 6. Kök 2 ile kök 2'yi çarparım. Kök 4 2 diye çıkar. Çarpı 2 eşittir 12 olur. Cevabım Edirne değil Dadana oluyor arkadaşlar.